Asr-ı saadet hanımlarından, ilklerin ilki olan, ilk mümin, ilk cemaat olup namaz kılan, ilk Müslüman kadın, kalbi Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem aşkıyla dolu olan, müminlerin annesi, tesellici, tahir, kübra, hem seven hem de sevilen, Allahu Teala'nın selamına, Peygamber Efendimizin övgüsüne nail olacak derecede faziletli ve şerefli olan bir kadın. Hazreti Hatice annemiz hicretten altmış sekiz yıl önce Kureyşli asil bir ailede dünyaya geldi. Onun atasoyu Peygamber Efendimizin atasoyu ile Kusay bin Kilab'da birleşir. Anne tarafından soyu da Peygamber Efendimizin baba tarafından dedesi olan Kab bin Lüey'de birleşir. Anne ve babası en köklü ailelere mensupturlar. Sahip olduğu bu yüksek nesebi yanı sıra üstün, temiz, güzel ahlakı ve erdemli vasıflarıyla biliniyordu Hazreti Hatice annemiz. Cahiliye döneminde bile Tahire diye anılırdı. Kureyş kadınları içinde soyca en üstün, şerefçe en büyük, servetçe en zengin olanıydı. İşini çok iyi bilir ve sıkı tutardı. Akıllı, uyanık, içli ve ince düşünceliydi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hatice annemiz ile çok mutlu bir aile hayatı geçirmiştir. Peygamberlik hayatının en sıkıntılı dönemi Hazreti Hatice annemiz ile olan beraberlik yıllarına rastlar. Peygamber Efendimiz kavmi tarafından reddedildiği, işkence ve hakaretlere maruz kaldığı Mekke döneminde Hazreti Hatice annemizin maddi ve manevi desteğine mazhar olmuş, en büyük teselli onunla teşkil ettiği huzurlu aile yuvasında bulmuştur. Peygamber Efendimiz'e ilk inanan, onun hiç unutamadığı ilk eşi, sevinci ve ilk ümmeti olan kişidir Hazreti Hatice. Hazreti Hatice annemiz Allahu Teala'nın hususi selamına mazhar olmuş en müstesna kadındır. Şöyle ki, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hira Dağı'ndayken Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e gelmiş ve "Ya Resulallah, işte şu Hatice'dir, sana doğru geliyor. Yanında bir kap var. İçinde katık yahut yiyecek şey yahut şerbet var. Hatice sana geldiğinde ona Rabbinden ve benden selam söyle ve cennette inciden yapılmış bir sarayla müjdele ki onun içinde gürültü patırtı yok, çalışmak çabalamak yok" buyurmuşlardır. Hazreti Hatice annemiz o kadar fedakar bir insandı ki her işini hizmetçilere gördürebilecek kadar zengin olmasına rağmen sevgili eşi için elinde yemek kaplarıyla kilometrelerce yürüyerek Hira'ya gidip geliyordu.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hatice annemiz hakkında erkeklerden kemale erenler çoktur. Kadınlardan ise İmran'ın kızı Meryem, Firavun'un hanımı Asiye, Hüveylid'in kızı Hatice ve Muhammed'in kızı Fatıma'dan başka kemale eren yoktur buyurmuştur. Sevgili dostlar, Hatice annemizin üstünlüğü, büyüklüğü hususunda aslında bizlere sadece şunlar yeter. O, bizzat Allahu Teala'nın Cebrail aleyhisselamın selamına, Peygamber Efendimizin övgüsüne mazhar olmuş yüce bir insandır. Bundandır ki en büyük, en yüce anlamında lakap olarak Kübra denmektedir. Ve bu lakabı da çok fazlasıyla hak ediyor. Hatice'til Kübra radıyallahu anha. Eline aldığı kuru bir hurma dalına dayanarak Resulullah'ın kapısına kadar gelmiş olan yaşlı bir kadın, içeri girmek arzusunu söylemesi üzerine, "Ya Resulallah, kim olduğunu bilmediğimiz bir ihtiyar kadın zatınızı görmek istiyor" dediler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, "Müsaade edin gelsin" buyurdular. İhtiyarlıktan adeta ruku eder halde duran kadın, hurma dalından edindiği asasına dayana dayana Resulullah'ın kapısından içeri girdi. Bir iki adım ilerledikten sonra kendisini tanıyan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hemen ayağa kalktılar. Altlarındaki içi hurma lifi dolu minderlerini göstererek oturmasını istediler. Resulullah'ın bu kadına gösterdiği hürmet ve alaka orada hazır bulunan Hazreti Ömer'in dikkatini çekti. Hatta kim olduğunu merak ettiği bu ihtiyara gösterilen bu ikramı biraz da fazla gibi bulduğu içindir ki ihtiyar kadın kalkıp gittikten sonra, "Ya Resulallah, bu kadın kimdi ki kendisini ayağa kalkacak kadar hürmet ettiniz, minderinizi verecek kadar alaka gösterdiniz" dedi. Resulullah'ın cevabı tek cümleden ibaretti. Bu kadın bizim Hatice'nin dostlarındandı buyurdular. Sevgili dostlar, burada aklımıza şöyle bir sual geliyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem senelerce evvel vefat etmiş olan Hazreti Hatice validemize neden bu kadar alaka duyuyordu ki onun dostlarına bile ayağa kalkıyor, minderlerini vermek kadir şinaslığında bulunuyorlardı? Hatice validemizin kendisini bu derece sevdiren hususiyeti neydi? Bu sualin cevabını da Hazreti Aişe validemizin hazır bulunduğu bir mecliste cereyan eden şu hatırada bulmak mümkündür.
Fahri Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir aile sohbetinde Hazreti Hatice validemizi uzun uzun yad etmişti. Bazı hatıraları yeniden anlatarak geçmiş günlerini dile getirmişti. Hazreti Ayşe validemiz, "Ya Resulallah, senelerce evvel ölüp gitmiş olan bir yaşlı kadını bu kadar hatırlayıp yad etmekte ne fayda var? Allah-u Zülcelal size ondan daha genç ve güzelini ihsan etmiş. Ağzında dişi bile kalmamış bir ihtiyar yerine daha gencini vermiştir," dedi. Ayşe validemizin bu sözlerine karşı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hatice validemizi niçin unutmadığını bildiren şu cevaplarını dikkatle dinleyelim. Ya Ayşe, seneler geçtiği halde Hatice'yi unutmayışım onun dış güzelliğinden değildir. Herkes beni red ve inkar ettiği zaman Hatice bana inandı ve tasdik etti. Etrafımdakiler bana yalancısın dediği zaman Hatice bana doğru söylüyorsun, asla çekinme dedi. İnsanlar benden bir pulu esirgediği zaman Hatice bütün servetini önüme sürerek bunların hepsi emrindedir, istediğin kadar harcayabilirsin dedi. Dünyada yalnız kaldığım günlerde Hatice benden asla geri kalmadı. Bunların hepsi geçicidir, üzülme. İleride bu güçlükleri kolaylıklar takip edecektir dedi. İşte ben Hatice'yi bu fedakarlıkları için unutmuyorum buyurmuşlardır. Hazreti Hatice'yi seneler geçtiği halde unutturmayan meziyetleri, Peygamber Efendimizin nezdinde kadın arkadaşına oturduğu minderini verdirecek kadar kazanmış olduğu itibar ve kıymeti, Peygamber Efendimizin katında ne kadar büyük bir yer olduğunu göstermektedir. Rabbim bizlere Hazreti Hatice annemiz gibi eşler, Hazreti Hatice annemiz gibi gelinler, Hazreti Hatice annemiz gibi saliha evlatlar nasip eylesin. Amin. Evet sevgili dostlar, bu gibi güzel bilgilerin paylaşılmasını, yayılmasını, daha fazla duyulmasını istiyorsak kanalıma abone olup beğeni atarsanız, sevdiklerinizle de paylaşırsanız bu güzel işte bize destek olmuş olursunuz. Ayrıca Instagram hesabımı da takip etmenizi isterim. Oradan da burada yayınlamadığım çok güzel hadis-i şerifler, dualar, özlü sözler yayınlamaya çalışıyorum. Gayret bizden, muvaffakiyet Rabbimizden. Rabbim hepinizden razı olsun. Bir başka güzel videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.